Herkese merhaba. Gelin bu videoda birlikte sadece beş malzeme ile yapılabilen helva pasta yapalım. Helva pasta için bize gerekenler: üç adet kağıt helva, yarım kilo küp küp kesilmiş tahinli kışlık helva, bir yemek kaşığı tereyağı, bir çay bardağı badem sütü, iki yemek kaşığı kakao, üzerini süslemek için iki adet oreo ve pasta süsü. Kışlık helvayı bir tavaya alın ve erimesini bekleyin. Eriyince içerisine tereyağını ekleyip karıştırın. Kakaoyu ekleyin ve karıştırmaya devam edin. Sütü ilave edin ve tekrar karıştırın. Karışım sonunda bu şekilde pürüzsüz ve parlak bir kıvam alacaktır. Servis tabağınıza ilk kağıt helvayı yerleştirin. Üzerine karışımdan döküp iyice yayın. İkinci kağıt helvayı yerleştirin ve yine karışımdan döküp üzerini kaplayın. Son kağıt helvayı da yerleştirin ve yine aynı işlemi uygulayın.
Bu sefer sadece üzerini değil, pastanın yanlarını da bu karışımla kaplayın. Süslemek için üzerine iki adet oreo yerleştirebilir ve pasta süsü serpebilirsiniz. Kenarlarına ise bir tatlı kaşığı yardımı ile dikey şekiller verebilirsiniz. Helva pastanın servisi hazır. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.